Asya'ya gel Asya'ya, Asya'ya gel Asya'ya, gelinlikler Asya'da.
Sevgili Avusturya Günlüğü izleyicilerimiz, enerji dolu yine geldik. Asya Gold, Asya Mode'den markaların buluştuğu adresten sizlere sesleniyoruz. Paketler devam ediyor. bin sekiz yüz euro, iki bin beş yüz euro. iki bin on altının modellerini kendiniz seçiyorsunuz. Paketlerin içinde neler var? Şimdi saymaya başlayacağım. Hayır, saymayacağım. O sürpriz olsun. Gelin onu burada Asya Gold, Asya Mode'de öğrenin. on bir şubesiyle size hizmet ediyorlar. Ve Asya Gold, Asya Mode'nin şu özelliği var. Gelinlikten, yani Viyana'da bir gelinlikten bir tane, nişanlıktan bir tane, bindallıdan bir tane. Asya Gold, Asya Mode ne diyor biliyor musunuz? Siz kendinizi özel hissedin diyor. Evet, buraya gelen herkes özel ve güzel. Ekranlara da yansıyor efendim. Nişanlıklar giydim. Abiyeler giydim, gelinlikler giydim. Bugün hepsini ekranlarda e, görmek istiyoruz. Ben burada size anlatırken ekranlara yansıyacak efendim beyazlar, lilalar, maviler, yeşiller. Hepsini görüyoruz bugün. Hepsi birbirinden güzel. Hepsinin içinde kendimi çok rahat hissettim. Bir star gibi hissettim. Her zaman ne diyoruz? Her kadın bir stardır değerli izleyicilerimiz. Gelinlik için, abiyeler için, nişanlıklar için doğru adresimiz Asya Gold, Asya Mode. İlyas Bey ne diyor biliyor musunuz? Evlenmeyen kalmasın diyor. Birinci, ikinci ay normalinde ne deriz? Her yer durgun, kimseler yok. Ben biraz önce gördüm. Aman Allah'ım, tıklım tıklım. Gelinler, damatlar. Yani bizim evlenmeyen kalmasın kampanyamız muhteşem olmuş İlyas Bey. Herkese çok teşekkür ediyoruz efendim. Asya Gold, Asya Mode'den Avusturya Günlüğü tüm hızıyla devam ediyor. Çaylarınız, kahveleriniz afiyet olsun.
Kızlar gelinlik giysin, kızlar gelinlik giysin hem de iyi.